Camilere savaş açmak mı? Bunu yapsa yapsa ya İsrail yapar ya da Hindistan. İki devletin ortak İslam düşmanlığı say say bitmez. O derece. Hindistan'ın hedef tahtasında sadece camiler yok. Müslümanların evleri, işletmeleri ve dükkanları da düzenli olarak tamamen yerle bir ediliyor. Hatta bunun için özel bir güç var. Buldozer taburu. Yaşlı Begüm teyzemizin tırnaklarımla kazıya kazıya elde ettim dediği dükkanını bir dakika içinde harabeye çevirdiler.
हमारी जिंदगी की कमाई थी। एक मिनट में नंबर वंबर करके चले गए।
Yıkım işlemlerine öncülük edenler de devlet destekli Hindu aktivistler. Hayatlarını bu işe ciddi ciddi adamış olanlar var. Göğsünü gere gere konuşan devlet yetkililerine göre ise bu uygulamalar tarihi operasyon niteliğinde. Bir de işin Hindu çeteleri boyutu var. Polis koruması altında Müslümanlara saldırıyorlar. Geçen yıl çekiçlerle bir camiyi tahrip etmişlerdi. Bahsettiğim bu olaylar size de bir yerlerden tanıdık geldi mi? İsrail'de, Batı Şeria'da ve Gazze'de